Herkese merhaba. Bugün sana tam debriyajla kaçışı göstereceğim. Bazılarımız buna swirling diyor. Neden? Çünkü ecnebiden o şekilde almış, direkt o şekilde pazarlıyor ki biraz neyse boş ver, o konuya girmeyeyim. Ben tam debriyajla kaçış diyorum arkadaşlar. Neden? Çünkü ya bak gene bu konuya girdim. Çünkü Türkçe olsun abicim. Türkçe bir eğitim müfredatı gibi böyle her şey planlı güzel olsun. Her şeyin ismi Türkçe olsun. Neyse. Bu egzersizi eğer önceden yapmadıysan benim videolarımdan izleyip direkt anında trafikte uygularsan patara kütere düşersin. Çünkü neden? Bu zamana kadar ben sana çoğu zaman debriyajı kullanma, debriyaj kullanılmaz, şu yapılmaz, bu yapılmaz dedim ve dedim. Sadece bir iki tane istisnaları var. Bu da o istisnalardan bir tanesi. Burada debriyajı çekiyorsun manevra yaparken. Neden sana düşersin diyorum. Bunun en büyük sebebi eğer motosikletini debriyajlı çektiğinde aniden bir güç boşalması var ya, motosikletin karşı gücünü engelliyorsun. Tamamen yuvarlanma direnci oluyor. Bu çok iyi bir aynı zamanda yön verebilme kabiliyeti de sağlıyor sana. Eğer panik durumunda ha ben bu videodan izlediğim deyip kafana kazıyıp denemeden löp diye yaparsan motosikletin aşırı yatacağından hop yana yatabilirsin. O yüzden bunu önceden benim gibi böyle bir parkurda dene. Benim parkurumun birebir kurabilirsen mükemmel olur. Gerçekten bunu çalıştığında trafikte hayatını kurtarır. Net. Bak trafikte hayatını kurtarır. O kadar net söylüyorum. Çalış. Abi belki düşeceksin, bir şey olacak. Bu veledi daha iyi kullanma imkanın var. Niye yapmıyorsun? Yap işte. Bunları trafikte nerelerde kullanabiliriz? İşte kırmızı ışıkta geçersin sen. Yanlışlıkla diyelim. Hop yeşil ışıkta bir araba geçti. Yol senin olmayarak. İşte oradan bir kurtulmanı sağlayabilir. Veya tam tersi. Sen yeşil yanlı gidiyorsun. Bir baktın kamyon geliyor. Kırmızı ışıkta geçmiş. Hop bir kaçışla belki kurtarabilirsin. Yani bunlar gerçekten trafikte karşılaşabildiğimiz ve çok çok karşılaştığımız olaylardan bir tanesi.
Jesus. Woo!
Burada debriyajı çekmemizin mantığı ne? Sana söylemiştim, motorun bir karşı gücü var. Kompresör dediğimiz bir şey var. Gazı kapattığımızda öne doğru yığılması var. Ve öne doğru yığıldığında gazı kapattığında manevra kabiliyetin ciddi anlamda kısıtlanır. Ciddi anlamda kısıtlandığı için de debriyajı çekiyoruz ki o karşı güç gitsin. Çok iyi bir yön verebil. Özellikle hızın yüksekse yön vermen çok daha zorlaşacaktır. Çok rahat yön verebil. Sonra tekrardan kurtulmanı yap. Her şey bittikten sonra vitesini düşürüp devam edebilirsin. Veya tamamen kurtuldum deyip durabilirsin. Bu sana bağlı. Dayı arkamızdan geçti. <laughs> Merak etmeyin, bu parkurun tek tek size nasıl yapıldığını bir videoda anlattım. Şablonla da göstereceğim ama özellikle bunu tek tek videoda anlattım çünkü bazı önemli kritik noktalar var. Bu kritik noktaları söyledikten sonra da istediğin gibi bu mesafeyi uzatabilirsin. Duvarlar arası mesafeyi uzaltıp kısaltabilirsin. Uzaltıp kısaltmandaki şey, Bir, mesafen çok daha kısadır. Ondan yapabilirsin. Mesafen çok daha büyüktür. Parkuru biraz daha büyük tutabilirsin. Hızını yüksek tutarsın. Parkuru daha da büyütürsün. Bu biraz göreceli. Aslında bu genelde bütün parkurlar için geçerlidir de özellikle bu parkur çok rahat bir şekilde esneyebilir.
İlk defa kaçış becerisi, ilk defa tam debriyaja kaçış becerisi yapacağım. 20 km hıza ulaşıyorum. Hop, ikinci vitesimi aldım. Debriyajımı çektim. Bitirdim. Bakın çok yavaştı. Fazla hızlıya gerek yok. İlk başta kendinize bir fırsat tanıyın. Bakışınızı doğru yapmaya çalışın. Bakışımı nasıl yapıyorum hemen gösteriyorum. Buradan birinci viteste kalktım. Mesela 2'ye attım, tamam mı? Başladık, güzel. Bakışımı direkt çıkışa bakıyorum buradayken. Debriyajımı çektim. O süreçte kaçmam gereken yer ilerisi bak. Kafayı direkt kameraya kaldırdım. Çıkışa bak, git. Bu kadar basit. Tamam. Sadece senden istediğim şey şu. İlk bir girişi yaptın ya. İlk girişi yaptığında buradan itibaren artık gideceğin yere bak. Burayı çevresel görüşle gör. Tamam. Kritik nokta bu. Buraya geldiğinde de artık burayı çevresel görüşle gör. Çıkışa bak. Burayı çevresel görüşle takip et. Artık tehlikeye odaklanma. Burada mesela köpek olabilir bak. Çocuk olabilir. Tehlike. Bakma oraya. Buraya geldin. Bitirdin. Bu kadar basit. Şimdi gelin bir de yüksek hızla deneyelim. Bu. Herhalde 30'u falan geçtim. Biraz zor döndüm ben de. Biraz daha şöyle geriden başlayalım. Bu.
Önce bir yavaş yapacağım. Nereden başlayacağımız biraz daha geriden belli olacak. Çünkü motosikletine göre değişir. 25 km hızla ikinci viteste benim motosikletim için ideal. Sen de ikinci viteste 25 km hızla gidiyorsan, bu tip motorun varsa ideal olacaktır. Ben şimdilik bir kez 10 falan gireceğim. Mantığını göstereceğim. Bu aradan giriyorum. Bu aradan girdikten sonra debriyajımı çekiyorum. Dönme manevramı yapıyorum. Tekrardan bunun arasından giriyorum. Ve tamamen buradan yöneldiğimde teknik bitiyor. Gelin şimdi bir de gerçeğini yapalım. Evet, şu taş olmasa aslında var ya, alanımız çok daha güzel olacaktı. Dediğim gibi işte burası mezarlık. Mezarlık olunca her yere işte girip çıkamıyorum böyle. Neyse, şimdi kalkışımı yapıyorum. İkinci vitesimi atıyorum. Debriyajımı çektim. Bakışımı yaptım. Bitti.
Hemen mantığı söylüyorum. Bu araya girdim ya, tehlikeyi saptadım, çoktan döneceğim yere karar verdim. Çıkış noktam neresi karar verdim, soldan gireceğim, tamam mı? Sola bakıyorum. Artık tehlike orada, araba var, çocuk var, köpek var. Umurumda değil. Oraya döndüm. Artık buraya geldim ya. Gideceğim yer neresi? Çıkış. Çevresel görüşü bu aşağıyı kontrol ediyorum ama çıkış noktam orası. Oraya yöneldim ve bitti gitti.
Eğer Tricana videosunda niye bakışı göstermedin derseniz de çok da beleşe alışmayın. Biraz kendiniz bulun. Kendiniz yapın, tamam mı? Kamera açılarını takip edin. Burada gösteriyorum. Bu.
Evet, bugünlük bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bir sonraki videolarımı beklemeye devam edin. Abone olmayı, like atmayı ve yorumlarda bana yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Evet, bu parkuru hazırlarken şunlara dikkat ediyoruz. Orayı 3 metre yaptım. Burası 15 metre. Gene burası 3. Karşı taraf gene 15 metre. Burada dönme manevrasını gerçekleştirmemiz gereken yer. Burası da nasıl hesaplıyoruz burayı hemen göstereceğim. İlk önce tam bak buranın karşısı, tam bunun karşısından geliyorum. 10 adım sayıyorum. Tamam mı? Tam buraya 10 adım sayıyorum. Aynı şekilde oradan gelip bir de bu dubaya koyuyorum. Bunun da tam karşısına geçiyorum bakın. Tam karşıda. Ardından da ortasına tam bir tane merkez noktasına da duba diktim. Artık bu parkurun tam ortasındayım. Buradan 6 adım sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bakın tam 6'dayım. O aralara gene duba koyuyorum. Ve buradan da karşıya 4 adım gidiyorum ve bu şekilde uzanıyorum. Keza aynı şekilde orayı da ilk başta tam ortasına geliyorum. Tam ortasına geldim bakın. Buradan bir 6 adım sayıyorum. En son yere geldiğimde de gene burada da 4 adım var. Bakın oradaki dubayla bu en köşedeki dubalar farklı. Neden? Oralara bilerek büyük koydum, buralara küçük koydum. Sebebi eğer burada büyük duba kullanırsan herhangi bir aksilikte yani yanlışlıkla düz geldiğinde, dönemediğinde büyük dubalara çarpacaksın. Ama bunun üzerinden geç git hiçbir şey olmaz. Herhangi bir problem teşkil etmez. Gene kaçışı yaptıktan sonra oradan döneceğim ya. Geri buraya girerken de gene 10 adım mesafe. Burada da 10 adım mesafe vardı. Burada da 10 adım mesafe var. Bu ikisi birbiriyle paralel olmak zorunda. Buradaki mesafeyi gene biraz küçültebilirsin, biraz daha genişletebilirsin veya daraltabilirsin. O sana bağlı.